İnanılmaz bir geri bildirim aldık onlardan. Gerek bu ne kadar iyi futbolcu olduklarını, nasıl karakterli olduklarını ve kendilerine gerek sistemsel olarak, gerek taktiksel olarak, gerek psikolojik olarak yaptığımız terapilerle birlikte onların bireysel yetenekleriyle tabii bu zorlu süreçten çıkmayı başardık. Şimdi bunun tabii devamında kalan maçlarımızda mutlaka daha iyi bir performans sergileme mecburiyetimiz var. Takımımızda bazı sakatlıklarla birlikte yaşanan süreçler var. Tabii bu süreçleri atlatmaya çalışıyoruz. Kart cezalılar oluyor. Girdiğimiz bu periyotlamada 3 günde bir maç oynayacağız. Bunun da zorluklarını da fazlasıyla biliyoruz. Ben inanıyorum ki bu süreci de yaşadığımız 6 haftalık güzel geçen süreci de bundan sonra kalan 7 maçta da en güzel şekilde bitirip her maçı maçta hazırlanıp, her maçı o maçta analiz edip, taktiğini o maçta belirleyip ondan sonra onun sistemiyle birlikte inşallah hep başarmaya devam edip bu büyük Rizespor taraftarının yüzünü güldüren, onları mutlu eden ve onlar için sahada mücadele eden bir takım olarak onların gururu olmaya devam edeceğiz. Evet, gerçekten Konya camiası olarak taraftarıyla, yaşadıkları, kazandıkları kupayla, onun dışında şehrin kendi verileriyle birlikte çok önemli bir takıma karşı mücadele edeceğiz. Zor bir maç bizi bekliyor. Onlar da birçok hoca değişikliğini yaptı. İlhan Palut gibi çok değerli, genç, idealist bir hocaları da var. İyi bir kadroya sahipler. Deplasmanda da iyi futbol oynuyorlar. Velhasıl zor bir maçla birlikte biz kendi evimizde kazanmak ve kazandığımız bu süreci devamlılığı sağlamak adına Allah'ın izniyle inşallah kazanan taraf olmak istiyoruz. Sunday Surprise, bizde pazar sürprizleri bitmez misali. Bizde her türlü sürpriz var. Dolayısıyla sıkıntı yok. Dolayısıyla çalışacağız. Hangisi hazırsa oynayacak. Herkes verilen görevi yerine getirecek. Bugün kimin oynadığı değil, o sahada o formayı giyen, o formayla birlikte yüreğini, beynindeki oyun zekasını ve ayaklarındaki yeteneklerini sergileyen her futbolcu o gün sahada olacak.